Evet, bunlar tek tek aslında o kadar kesinlikle çok doğru.
El emeği göz nuru.
Bizim yaptığımız bir özel fincanımız var. Üç boyutlu, tek tek elde yapılıyor, tek tek fırınlanıyor ve yapan da bir kadın.
Ne güzel.
Çok güzel. Kesinlikle desteklenmesi gereken bir iş.
Kesinlikle, evet, kesinlikle. Ben de buna katılıyorum. Yani aslında ülkemizde o kadar çok fazla var ki bunlara değindiğimiz zaman inanın bambaşka bir şey çıkıyor ortaya.
İşte size bir farkındalık yaratılmış ama siz de bu vesileyle başkalarının farkındalığını ortaya çıkarmışsınız. Ne kadar güzel böyle bir süreç ilerliyor.
Evet, evet.
Harika bir şey bu.
Türk kadını her şeyi başarır.
Başarır.
Ben
Türk kadını her şeyi başarır. Türk kadını öncelikle bir kere sahiplenen bir, yani bizler Türk kadını olarak adlandırmak istemiyorum. Bence tüm kadınlar çok güçlü ve üretkendir. İlk önce anne olarak zaten kadınlar.